Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bir parti hayvan aldık. İki inek, iki danası. Almak için arabayı sattım. Tabi sermaye yaptım kendime. Aldık, hayvanları sattık da müşterisi gelecek. Ayın 4'ünde gelip alıp götürecek hayvanları. İki tane inek. Birazdan gösteririm de zaten size. Sütlü. Danalar yanında, iki dişi danalı. Bu şekilde bundan sonra çevirmeye devam edeceğiz. Hayvanları da size şimdi göstereyim. İneğimizin birisi bu. Veteriner kontrolü de yaptırdık bugün. Bir sıkıntısı yok. Danası da bu kestane. Kestane tosuna çekmişler. Dişi dana. Diğer ineğimiz bu. Ha bu arada bu inek 15-16 kilo süte mayer. Buradaki danamız da bu ineğimizin danası. Bu inek de aynı şekilde 18 kilo süte mayer. Bu da dişi danası. Bu da benim kendi aldığım danam. Şu an satmıyorum. Bunu ayrı aldım yani. Bunu vereceğiz. Bu inek yaklaşık 4 yaşında. Yat kızım, yat yat yat. Bakma. Teşkilat her şeyi sağlam. Güzel kan kırmızı bir inek. Tam damızlık ayarında. Bu inek de aynı şekilde. Hepsi mayer. Diyarbakır'a verdik. Hayrını görsünler. Yeni bir hayvan daha aldık. Onu da gelince göstereceğim. Ticaretimizi döndüreceğiz inşallah.